Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Erman.
Ben Aliye.
Uzun bir aradan sonra Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Oyun globale çıkmış ve Türkçeleşmiş, yepyeni özellikler, yepyeni menüler gelmiş. Biz de dedik ki bir oyunu indirelim bakalım. 5-6 aydır uzun bir ara vermiştik. Dedik ki birazcık video çekelim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi uzun zamandır oynamadığımız için tabii üzerimizde bir amatörlük var. Bayağı bir mekanikleri falan da unuttuk. Ama bugün Spike karakteriyle oynamayı düşünüyorum. İyi bildiğim karakterlerden bir tanesi. Aliye de 10 level olduğu için Crow'a aldı ve hazırız dedik. İlk karşılaşmaya geçiyoruz. Ali, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım hem de.
Ben de heyecanlıyım.
İnşallah, İnşallah güzel oynarım.
İnşallah bugün videodan önce arkadaşlar şöyle 5-10 tane maç yaptım. Bayağı bir değişmiş. Hani oynanabilirlik, görünüm falan her şey değişmiş. Haritalar değişmiş. Güzel olmuş oyun. Türkçeleştirdikten sonra özellikle çok güzel olmuş. Ama dediğim gibi oyun bayağı bir oynaması zorlaşmış. Bir de özellikle paraya dönük çok fazla şey var arkadaşlar maalesef. Eskiden de vardı gerçi, hani yeni gelen bir şey değil bu ama şimdi karakterlerin çıkması ve yükseltilmesi birazcık daha zor olmuş gibi geldi bana. 23 tane hediye sandığım vardı çünkü çok kötü şeyler çıktı. Eskiden daha iyiydi. Yeni karakterimiz Leon var. Onu çok hoşuma gitti.
Evet, İnşallah bize de çıkar.
Süperi. İnşallah çıkar bakalım. Bir tek zaten o karakterim eksik artık. O da yeni geldi zaten. Yani bizim için yeni en azından. Bu arada iki yüklüyüm ve deli gibi vuruyorum.
Oo,
Yalnız Colt burada mı?
Colt fena vurdu bana, evet.
Bu arada ben orada bir yük yok muydu ya? Allah Allah, ben kafam karıştı. Orada sanki yük vardı. Bu arada doğma işlemleri falan çok sıkıntı olmuş. Eskiden bir anda pat diye doğardınız. Güzel olurdu. Bu arada Colt'tan düşen yükleri almam lazım. Çok güzel. Ali'ye o bul. Colt'un arkadaşı, sıkıştıralım onu. Gel gel gel. Zaten zehirin içinde kaldı. Yapacağı hiçbir şey yok.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok onun için.
Yapacak bir şey yok. Al o yükü. Ben şurayı bir deneyeyim. Gene başladık ya spikerliğe.
Evet.
Allah Allah. Vallahi süperimi attım ona.
Neredesin? Oo!
Oradan kaçtım. Yalnız bu tam var ya, boğuluk haritaymış ha. 10 level boğumuz olsa çok güzel olacak. Ali'ye herkes de temizliyor şaka maka.
Aman dur, nazar değmesin şimdi.
Şurada biri vardı galiba. Aynen.
Olmaz mı? Ben yine öldüm derken beraber öldük.
Tek yedim. Nazar değmez dedim. Değdi ya. Üçüncü olduk bir de ya. Bu nedir ya? Ne güzel birinciliğe gidiyorduk ya.
Bizim öldürdük sandığımız kişiler hep aynı kişileri mi öldürdük? Ne yaptık?
Evet. Bu arada tabii herkes fark etti ben online olunca. Arkadaşlar yolluyor teklif ama arkadaşlar şu an iki kişi çekiyoruz. Ali'ye bu arada neden tekrar oyna demedin? Bir daha mecbur gireceğiz.
Aa, evet, onu
Bu arada biz odadayken eskiden teklif yollanamıyordu. Şimdi yollanabiliyor. Bayağı kötü olmuş.
kötü oldu.
Yani videodayken çok sık reddetmek zorunda kalacağım. Bir de hala arkadaşlık davetlerini kapa diye bir özellik getirmemişler. Yani Supercell birazcık geç çalışıyor bu konularda. Yani bayağı eksikleri var firmanın. O yüzden getirmeleri lazım bu şekilde. Hele bir de niye bunu kaldırdılarsa çok saçma olmuş yani. Neyse biz oyunumuza bakalım.
Adapte olmaya çalışıyorum ben hala, farkındaysan konuşamıyorum bile çok.
Evet, görüntü birazcık farklı geliyor. Şimdi kanaldaki ilk videoya bakıyorsun.
Evet.
Dümdüz bir oyun. Menüler dümdüz falan böyle. Çok bir şeye benzemiyor menüler. Sonraki güncellemede bayağı bir düzelmiş. Şimdi ise bambaşka bir hale almış. Ve sandıklar çok azalmış. Dikkat ettim bilmiyorum. Eskiden bayağı bir 10 yük falan toplayabiliyordun.
Evet evet, aynen. Aynen.
Yalnız Spike hala vuruyor be arkadaş. Hala vuruyor. Çok güzel. Orada hayır hayır bana değmesin.
Dikkat dikkat.
Ali sen orada kal. Kal, ben sürpriz yapacağım.
Ben nereden çıkayım peki?
Ya bana niye attın sen onu? Ben ne güzel şey. Hayır.
Kaç kaç kaç.
<gasps> Ali oraya gitme, orada bul vardı en son.
İnanmıyorum sana. Gitme. Ne yapayım?
Aşağıda bul göründü göründü, tamam. Çok güzel, sola doğru git. Sol yap, sol yap.
Ben buralarda durayım. Park edeyim buraya.
Heh, oralarda durun. Ya bir bo olsaydı var ya elimizde 10 level. Bak bir de doğuşun görünüyor böyle. Oo bul buradaymış.
Evet evet.
O bul bu bul değilmiş.
Oh, bu.
<laughs> O bul bu bul. Of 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 of. Ali o yükü sen al. Ben kaçtım valla.
Alamadım.
Hop kaçtım.
Alamadım çünkü alttan bir yerden Poco geliyor.
Yalnız yerimi belli ettim. Şu Poco'yu öldürmemiz lazım.
Bu bize sıkıntı oldu.
Of ya bu Spike hala vuruyor. Harbiden efsane bir karakter.
Hayır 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 hayır.
<gasps> Ya bu ne biçim harita ya?
Yine mi 3? Yine mi 3?
4. 4 senin yüzünden 4.
Oo.
Başladık yine.
Durum giderek kötüleşiyor.
<laughs> Ali hep senin yüzünden.
<laughs> Tabii ki birinci olursak senin sayende, beşinci olursak benim yüzümden.
Tabii ki öyle.
Ama neden tekrar oyuna aktif değil? Ha, sen mi bu sefer çıkışladın?
Ha, ben çıkış yaptım çünkü karakter değiştireceğim.
Tamam.
Farklı karakterle.
Ben de acaba
Ne alalım? Benim Teram varmış ya 10 level. Kostümüm falan yoktu değil mi?
almak lazım o zaman.
Tera'da zaten kostüm yok. Bayağı bir unutmuşuz ya. Oyunda ne var ne yok diye. Hazırım dedim. Ali'ye de hazır dedi ve 3. karşılaşmaya geçelim. Bunlar antrenman. Bu ilk videonun günahı olmaz.
Tabii tabii aynen öyle bence de.
Ya geçen ara verdikten sonra başladığımızda da ilk videolarda falan böyle çok kazanamıyorduk. Ondan sonra bir iki video sonra düzelmiştik.
Ya zaten bizi izleyenler de kazandığımız için izlemiyorlar ki.
Tabii muhabbete geliyorlardı. Şimdi bir yükle başladık. Burada bir Colt var. Colt bu arada ıska geçti.
Colt Efendi.
Tera bakalım nasıl, 10 level Teram vardı. Ben unutmuşum 10 level Teram olduğunu ya. Barley'im de 10 level'dı galiba.
Hmm.
Bu arada ben 7000 kaç 200 kupadayım. Bak kupamı da bilmiyorum, <laughs> unuttum. 7200 kupadaydım galiba.
Benim kupa durumum vahim.
Sen kaçtın? 3800 mü?
3800 küsuratı da var ama yani bayağı düşük.
Küsuratı boş ver. Ben de 7200 küsürdüm.
Bu arada benim inşallah şarjım gitmez. Ona çok dikkat etmedim şu anda.
Biraz bir şey olmaz. Şimdi bu Colt sinirimi bozmaya başladı. Kilitlendi bize ve yukarıdan da onlara dalanlar yok.
Evet evet.
Ali'ye sen buraya çok yanaşma. Oralarda dur. Sen orada oyna. Ben burada oynayayım.
Ben tamam. Sen orada oyna, ben burada oynayayım.
Gel gel. Bunları sıkıştıralım. Bunlar şimdi yukarıdan baskı yiyorlar. Biz de aşağıdan sıkıştıralım.
Aynen öyle. Ölmeyelim de.
Vallahi bilmiyorum da Colt bana fena vuruyor. Fena tutturuyor. Bul'u sıkıştırabiliriz aslında. Hayır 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 hayır. Ay bula bula bula. Çok güzel. Ali'ye ne yaptın be?
Kaçtım.
Yükü almadan kaçtın galiba.
Ona pek emin değilim. Ben sadece kaçtım o anda. <laughs> Tamam.
Ali'ye şöyle kaç. Çünkü 3 takım kaldık. Zaten ikisi aşağıda. Bir de biz 3.
İyi, en azından yukarı.
Dolayısıyla ikincilik garanti. Yalnız bu Poco bizi mahveder. Süperimi de bir türlü getiremedim ki. Geldi ama ne işe yarayacak? 8 yük. Bunlar tanklar. Ve çok vuruyorlar.
Yani. Neyse canım yani sonuçta.
Ali'ye baksana 1465'i yapıştırdı bana ya direkt. Ya bunu anca süperimle çekeceğim.
Ya.
Gel. Ali'ye dal. Nita gelmiş öbür taraftan ya.
Ama aynen öyle.
Kaç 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 kaç.
Ama tam süperimi atıyordum biliyor musun?
<laughs> Fark etmez. Çok yükleri var yani yenmemiz mümkün değildi.
Neyse. Bak giderek sanki iyi olacak gibi.
Güzel. Tekrar oyna diyelim. Bir tane daha Tara ile oynayayım.
Hadi diyelim.
Bu dördüncü karşılaşmam olacak şimdi.
Evet. 3, 4, 2. Hadi birincilik gelsin artık.
Birincilik gelsin. Ama tabii birazcık alışmak lazım. Bir de rakipler şimdi güçlü de geliyor. Hemen aşağıdaki sandığı alalım. Şöyle hızlı hızlı. Ben de yardım ettim Ali'ye. Ali'ye bıraktım yükü. Yukarı doğru çıkıyorum. Şurası çok tehlikeli. Evet, orada biri var. 4914 can. Bir de zaten oradan bir atış görmüştüm.
Oo.
Ali'ye şöyle bulaşma.
Aynen öyle.
Sol tarafımıza biri park etti. Dynamike oradan sallıyor.
Onun arkadaşı öldü mü acaba? Niye orada?
Sol tarafımızda birimiz var diyecektim. Birisi var. <laughs> Sol tarafta birisi var. Neyse çıkardık onu. Bu arada Shelly kostümü hediye etti.
Biz buraya park edelim.
Supercell ID'si ile giriş yaparsanız da Barley kostümü hediye ediyor arkadaşlar. Yani tipler falan da değişmiş. Bayağı Brock'un tipi bayağı bir değişmiş yani.
Evet. Brock sanki... Brock değil.
Dynamike'da bildiğin zaten yaşlı amcaydı da dedenin dedesi olmuş yani, öyle bir şey olmuş. Bu arada biz burada pusuyoruz.
Dublör kullanmış gibiler.
Takım alalım mı?
Olalım hadi.
Hala takım oluyorlar mı acaba? Çok merak ediyorum.
Kesin alıyorlardır canım.
<laughs> Kesin ya.
Ama belki artık dönme falan değildir de bunun bir şeyi bilmiyorum. İşaretler değişmiştir belki. Gerçi ne yapabilirler ki başka?
<laughs> El sallıyorlardır belki.
<laughs>
Buralarda birileri vardır kesin. Ali'ye öyle dalmayalım ya. Neden bo yok?
Öyle dalmayalım deyip neden önden gitti?
Merak ettim. Aa, Dynamike'ın da şey atıyor. Bu nedir? Yılbaşı şekeri gibi bir şey.
Yok.
Ali dışarıda dur ki herkes görsün.
Ama orada zehir geliyor.
Gelsin canım, gelene kadar dur. Yalnız o kadar insan ölüyor, hala 4 takım.
Evet işte hep aynı kişiler ölüyor. O yüzden takım sayısı azalmıyor bir türlü.
Yani her takımdan bir kişi ölüyor daha doğrusu.
Evet.
Bu arada biz çok kötü kaldık, ben sana söyleyeyim.
Neyse en azından 3'e düştü sayı.
Ali salla bir yerlere.
Yapacak bir şey yok yani. Sonuçta gireceğiz bu işin içine.
Yalnız Tera'nın canı mı artmış?
Hayır.
Eskiden de mi böyleydi?
Para mı?
Bilmiyorum. Çok güzel 3 takım kaldı. Şurada bir Dynamike vardı.
Biz şuralarda bir kenarda dursak sessiz sakin dururlar mı acaba?
Çok güzel 2 takım kaldı. Kaç yükleri var?
Süper. Tabii ki 1 milyon falan.
10 yük var. Ama Dynamike varmış. Ya o Bull varmış.
Hayır, hayır, hayır. Ben öldüm zaten.
O buraya.
Ya Dynamike ya.
Hayır ya. Ne?
Dynamike ya dedim.
Dynamike gibi gene kombi.
Hayır, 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 Dynamike.
Dynamike. Sen eski videolarda Dynamike diyordun.
Her seferinde değil, bazen.
Tamam haydi farklı bir karakter alalım. Bu sefer de onunla oynayalım.
Tamam, ben Spike alacağım.
Haydi Shelly alalım ya. Shelly'nin kostümü var. Şöyle şey.
Ben Spike alıyorum.
Ali'ye Spike alıyor. Sende Spike vardı değil mi? Doğru.
Var, evet. Hem de kostümüm de var. Pembiş pembiş.
Vay, ama bende niye görünmedi? Evet, birazcık geç geldi. Hazırım dedim. Hazır deyince bu arada artık hazır baloncu çıkıyor. Öyle sohbeti hazır yazmaya gerek yok.
Güzel oldu o yönden. Yani güzellikler var ama eksikler hala var.
Var var.
Kapatırlar. 3 sene sonra da onları kapatırlar artık. 1,5 senede oyunu zor çıkardılar. Yani oyunun ilk Kanada'ya çıktığı gün biz zaten <laughs> indirip oyunu kanal açmıştık. Hatta nasıl indirilir diye kanalda ilk video nasıl indirilir videosuydu.
Aynen öyle.
Şimdi tabii baktım Brawl Stars'ı yaratınca bayağı bir kanal açılmış. Herkes Brawl Stars videosu çekmeye başlamış. Mesela biz ilk kanallardan biriyiz. Hatta en büyük içerik de bizdeydi. 200 kaç video? 20 video mu ne vardı? Şimdi hiç video çekmeyen adamlar bir kere çekip böyle 300 bin izlenme falan almışlar.
Değil mi?
Emeklerimize yazık ya. Bu arada ben otomatik atış diye bir olay var değil mi bunda? Onu unutmuşum. O yüzden gittim sandığa attım orada. Ali'ye birazcık geride duralım. Benim süperim var.
Tamamdır.
Gelirlerse ben patlatacağım. Şöyle açık tutuyorum. Gerçi şimdi yüksüz adama süper atabilirim. O sıkıntı olur. Oo, nerede? Ya aslında tam trollük harita işte bu yani. Çaktım ulti. Shelly hala müthiş ulti atıyor ya. Ali o yükleri almamız lazım.
İşte o yüzden bir önce süperimi attım ki yaklaşamasın diye ama sen nereden çıktın acaba? Öldüm ben.
Öldüm fark ettim. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok.
Amin amin.
Hayır ya.
Ya <laughs> Allah sana da rahmet eylesin Erman ya.
Arkadan o vuruyor. Oradan o vuruyor. Şaka gibi ya.
İyi bilirdik seni.
Hemen bir kere daha oyna diyelim. Bir maç daha yapalım. Birinci olamazsak bir tane daha yaparız.
Tamam.
Olursak da bitiririz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Artık oyuncuları hızlı buluyor globale çıktığı için. Oyun bu arada iOS'ta 2 numaraydı en son. Sonra bir baktım 3 numaraya düşmüş. Bir tane oyun geçmiş onu. Ama 1 numaraya çıkması zor görünüyor. PUBG 1 numarayı bırakmaz. Bu arada ilk defa 3 sandık gördüm.
Nasıl oldu da biz burada doğduk ben de anlamadım. Demek ki biz birinci olacağız.
Olabilir. Acıdı artık oyun bize her gün. Yalnız karşıma Bo geldi. Bo Shelly'yi birazcık counterlayacak.
Ya hayır ben bak aşağı yürürken yukarı giden bir Spike'ım var.
Şöyle bir iki tane sağ. Bo birazcık sıkıntı olacak. Ali Bo'yu sen durdurabilirsin. Bu arada direkt adamın üzerine atmana gerek yok biliyorsun. Şöyle şu tarafa atsan o zaten sekip diğer tarafa gidiyor.
Biliyorum biliyorum.
Yani mekanikleri hatırlayacağız yavaş yavaş. Ali'ye şuna bir tane vurur musun? Çok güzel. İşte Spike'ın gücü. Sen o yükleri nereye alıyorsun ya? Ya bu Shelly'nin süperinden çıkan ses var ya.
Birazcık duralım mı burada?
Duralım. Hep aynı. Ama sen açıkta, daha da açıkta dur ki.
Ben açıkta mıyım?
Ali'ye geri gelir misin? <laughs> Oo, çok güzel yaptın ama ben geri kaçmıştım. Ben geri kaçmıştım. Yalnız ya o da Shelly. Ben onu Penny sandım biliyor musun?
Ben de Penny sandım.
Ay arkadaş ya.
Bu kostüm Penny'e benzemiş ama.
Neyse gel gel gitme. Evet. Şöyle duralım ki aşağıdan yukarıdan her yerden görelim nasıl, nereden gelirlerse. Tamam güzel, onlar birbirlerine girsinler. Birincilik geliyor. Hadi 6 yük var. Buradan da artık vermeyelim birinciliği.
İnşallah inşallah.
Ayağımız alışsın. Birinci yap bizi süper sen.
Sen niye açıkta duruyorsun peki?
Ben açıkta değilim.
Değil misin?
Değilim. Ben çalıdayım. Uçtayım böyle. Çok güzel. Gel Shelly gel gel gel. Şöyle gel ki sallarsa aradan değmesin. Duvara da çok yanaşma. Çünkü oraya girecek o. Aynen.
Ya bu kadar dostum. Hop. Bitti.
Vay arkadaş ya.
Çak be. Bu kadar ya.
Güzeldi.
Sonunda arkadaşlar birinci olmayı başardık. Elimiz ısınacak.
Aferin bize.
<clears throat> Yani oyunu bayağı bir unuttuk, öyle söyleyeyim arkadaşlar mekanikleri ama alışacağız inşallah. Bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah memnun kalmış ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve bir like atmayı lütfen unutmayınız. İnşallah videolara devam edeceğiz. Eskisi gibi günde 3 video atamayız. Artık zamanımız kısıtlı işlerden dolayı. İşlerimiz yoğundu zaten, o yüzden ara vermek zorunda kalmıştık. Ama günde bir tane video mutlaka gene atmaya çalışacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.